ANDROİS kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şansa tıkla reklamı hilesini size göstereceğim arkadaşlar. Tek yapmanız gereken çok kolay arkadaşlar. Şöyle bir yeni sekme açıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya Turkcell yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve 4-5 tane yeni sekme açıp Turkcell diye kaydediyorsunuz. Bu %100 olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gireceğimiz iki sayfa var. Şu iki sayfada çok reklam çıkıyor. O yüzden onlara giriş yapacağız. Herhangi bir link bilmiyorum diye sorarsa ben bilmiyorum link. Evet arkadaşlar, şimdi 4 tane sekme açtık. Siz ne kadar çok açarsanız o kadar şanslı çok olur arkadaşlar. Şimdi şuraya ya mainnet yazın ya da acun.com yazın. İkisinde çok reklam çıkacaktır. Ama arkadaşlar bence ben size mainnet'i öneriyorum. Birkaç defa reklamı kaldırın arkadaşlar. İlk çıkan reklamda reklamı kaldırın ve sayfayı yenileyin. Yeni bir reklam gelinceye kadar, o Turkcell reklamı gelinceye kadar yapın. %90 gelecektir arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan bana geldiğinde geri döneceğim. Evet arkadaşlar, şimdi uzun bir aradan sonra en sona geldi arkadaşlar. Hem Hocam size Turkcell'den anında ve kazan. Reklama basın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda yükleniyor. Sakın o sekmeleri kapatmayın arkadaşlar. Şöyle Turkcell. Şu şey size çok yardımcı olacaktır. Arkadaşlar yarın da Vodafone çark hilesini size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bir tanesini seçiyorsunuz. Ben şunu seçeceğim. Şimdi arkadaşlar telefon numaramı yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, telefon numaramıza girdik. Şimdi seçelim. Hangisini seçsek? Ben diyorum şunu seçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz kazandık. Bakın ne kadar geldi. Arkadaşlar bu genelde çoğu zamanda size 2 GB internet vermektedir. Şu anda bana Instagram ve Twitter 2 GB geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle mesajımız da geldi. Kanıtlı oldu. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olun ve like atmayı unutmayın. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız bana yorumlarda yazabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.